Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili izleyiciler, hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün sizlere Umre'nin fıkhi ahkamını anlatmaya çalışacağım. Umre kelimesi ziyaret etmek anlamına gelen bir kelimedir. Dini bir terim olarak ise umre, belirli bir zamana bağlı olmaksızın ihrama girerek Kabe'yi tavaf etmek, Safa ile Merve arasında say yapmak ve tıraş olup ihramdan çıkmak suretiyle yerine getirilen ibadeti ifade eder. Malumunuz haccın günleri bellidir. Arefe gününde Arafat'ta bulunması gerekiyor. Arefe gününde Arafat'ta bulunmayan kimse hacca yetişememiş sayılır. Ama umre için belli bir zaman yoktur. Senenin her zamanı yapılabilir. Dolayısıyla umre ile haccın farkı burada kendisini gösteriyor. Umrenin iki farzı vardır. Bunlardan birisi ihram, diğeri de tavaf. Bunlardan ihram aynı haçta olduğu gibi ihram şart, tavaf ise haccın rüknüdür. Vacipleri ise say ile tıraş olup ihramdan çıkmaktan ibarettir. İki farzı vardır. Birisi ihram, birisi tavaf. İki tane de vacibi vardır. Bu da say ile tıraş olup ihramdan çıkmaktan ibarettir Hanefi mezhebine göre. Ömürde bir defa umre yapmak sünnettir. Tabi imkanı olanlar, gücü yetenler için. Bazı alimler bunun farz olduğunu söylemişlerdir. Bunun için genellikle hac yapma imkanı bulan Müslümanlar temettü haccı yapmak suretiyle veya kıran haccı yapmak suretiyle veya haçtan sonra eğer ifrat haccı yapmışlar ise umre yaparak aynı zamanda umreyi de yerine getirmiş olurlar. Hanefi mezhebine göre ise umre yapmak sünnettir. Umrenin zamanı, umre için belirli bir zaman yoktur. Her zaman yapılabilir umre, ancak Arefe günü sabahından Kurban Bayramı'nın dördüncü günü akşamına kadar yapılması mekruh görülmüştür. Çünkü o günler hac günleri olduğu için bu günlerde umre yapmak mekruh olarak görülmüştür. Sevgili izleyiciler, umrenin faziletine ilişkin hadis-i şerifler var. Bu hususta teşvikler var. Umrenin faziletine ilişkin bu hadis-i şeriflerden ikisini burada sizinle paylaşmak istiyoruz. Umre diğer bir umre ile arasındaki günahları siler manasında bir hadis-i şerif var.
Ramazan'da yapılan umrenin sevabı bir haccın sevabına denktir şeklinde umreye teşvik edici mahiyette bir hadis-i şerif daha mevcuttur. Bu iki hadis-i şerif umrenin faziletini ortaya koymaktadır. Tabi umreye ilişkin olarak esas burada zikretmemiz gereken faziletine ilişkin husus, Kabe-i Muazzama'yı ziyaret etmek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabe-i kiramın doğup büyüdüğü, İslam'ı yaydığı, İslam'ın nurunu dünyaya ulaştırdığı, Ulul Azm peygamberlerin uğrak yeri olan kutlu iklime uğramak şüphesiz ki başlı başına bir fazilet ve üstünlük sebebidir ve bir nasiptir. Değerli izleyiciler, adım adım umrenin yapılışını kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle ifade edebiliriz. İlk önce ihramı anlatalım. Umre yapmak için ilk önce ihrama girmek gerekiyor. Tıpkı hacda olduğu gibi kelime olarak ihram malumunuz haram kılmak demektir. Normal durumlarda yapılması dinen yasaklanmamış olan bazı iş ve davranışları, bazı fiilleri hac ve umre yapacak olan kişiler belirli bir süre kendilerine yasak ederler. Bunların yasak kılınması anlamına gelir umrede. Dolayısıyla söz konusu yasaklar umreye niyet edip ihrama girmekle başlar. İhrama girmeden önce genel bir vücut temizliği yapılır. Mümkünse gusledilir, değilse abdest alınır, varsa güzel koku sürülür. Erkekler iç çamaşırları da dahil olmak üzere normal giysilerini çıkararak sadece izar ve rida denilen iki parça ihram örtüsüne bürünürler. İzar ve rida iki parça. Genellikle bunların beyaz olması tercih edilir. Erkekler başlarını açık tutarlar. Çoraplarını ve ayakkabılarını çıkarırlar. Ayaklarına terlik ve benzeri şeyler giyerler. Bayanlar için ise bir kıyafet yasağı yoktur. Normal kıyafetlerini değiştirmezler. Normal kıyafetleriyle onlar umrelerini yaparlar. Çorap, ayakkabı, eldiven ve benzeri şeyler giyebilirler hanımlar. Ancak onlar için de bir şart var. Yüzlerini açık bulundurmaları gerekmektedir. İhram mar'eti fî veçhiha, kadının ihramı yüzündedir şeklinde fıkıh kitaplarımızda yer alan bir hadis-i şerife istinad eden bu ibare kapsamında yüzlerini açık bulundurmak durumundadırlar. Bu ihram giysilerini giyindikten sonra şayet mekruh bir vakit değilse iki rekat ihram namazı kılınır. Namazın ilk rekatında Fatiha'dan sonra Kafirun suresinin ikinci rekatında İhlas surelerinin okunması güzel görülmüştür. Namazdan sonra niyet edilmesi ve telbiyenin söylenmesiyle ihrama girilmiş olur. Bildiğiniz gibi ihram Niyet ve telbiyeden ibarettir. Diğer üzerimize giydiğimiz bu ihram giysileri onun giysisinden ibarettir, elbiselerinden ibarettir. Esas ihram niyet ve telbiyedir. Umre yapmaya niyet etmek ve lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek diyerek telbiyeyi söylemektir. Burada önemli bir hususu hatırlatmak istiyorum hanımlara ilişkin olarak. Umre yapmak üzere yola çıkan hanımlar, olabilir ki kafilenin tarihi, umre tarihi, ihrama girme anında özel hallerine tesadüf edebilir, buna tevafuk edebilir. Bu durumda bulunan hanımlar da ihrama girerler. Özel durumdayız diye ihrama girmemezlik etmezler. İhram için gerekli hazırlıkları yaparak, hatta gusül mümkünse gusül de yaparlar. Çünkü bu temizlik amacıyla yapılan bir gusüldür. Umreye niyet edip telbiye getirirler ve böylece ihrama girmiş olurlar. Bazı kardeşlerimiz özel halimizdeyiz diye ihrama girmeden Mekke-i Mükerreme'ye çıkıp gidiyorlar. Halbuki mikat sınırlarını ihramsız geçmek caiz değildir. İhrama girmek suretiyle geçmeleri gerekiyor. Fakat Mekke-i Mükerreme'ye varınca özel durumları sona erinceye kadar umre yapmazlar. Yani tavafa başlamazlar. Kabe'yi tavaf etmezler, beklerler. Özel durumları sona erdikten sonra onlar tavaflarını ve sahilerini yaparlar. Dolayısıyla o zamana kadar beklemeleri gerekiyor. Özel durumlar geçtikten sonra gusül yaparlar ve ondan sonra Harem-i Şerif'e gidip umrelerini yerine getirirler, tavaf yaparlar, say yaparlar ve saçların ucundan bir miktar kesmek suretiyle ihramdan çıkarak böylece umrelerini tamamlamış olurlar. Sevgili izleyiciler, niyeti kısaca açıklayalım. Az önce ifade etmeye çalıştım. İhram, niyet ve telbiyeden ibarettir. Niyet, kişinin yapacağı ibadete zihnen karar vermesidir. Esas niyet budur. Ama niyetin Allah'ım sen rızan için umre yapmak istiyorum, bunu bana kolaylaştır ve benden kabul buyur şeklinde dil ile de ifade edilmesi güzel olur. Niyet yapıldıktan sonra telbiye söylenerek ihrama girilmiş olur. Telbiye malumunuz lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek cümlesidir. Anlamı şöyledir. Buyur Allah'ım buyur, emrindeyim buyur, senin hiçbir ortağın yoktur. Allah'ım emrindeyim buyur, şüphesiz hamd sana mahsustur, nimet de senin, mülk de senindir, senin hiçbir ortağın yoktur şeklindedir anlamı da. Bu şekilde niyet edip telbiyeyi okuyunca ihrama girmiş olur ve ihram yasakları başlar.
İhrama girildiği andan itibaren ihramdan çıkıncaya kadar ihram yasakları olarak ifade edilen bir dizi yasak başlar. Normal zamanlarda yasak olmayan bazı iş ve davranışlardan ihram süresince uzak durulması gerekmektedir. Harem denilen bölgenin Mekke ve çevresinin doğal bitkilerini kesmek, koparmak, av hayvanlarını avlamak, korkutmak, erkeklerin ihram örtülerinin dışında elbise giymesi, ayakkabı giymesi, başlarını ve yüzlerini örtmeleri, eldiven, çorap, ayakkabı giymeleri, tırnak kesmeleri, saç sakal tıraşı olmaları, vücudun herhangi bir yerinin kıllarını koparmaları veya kesmeleri, dediğim gibi saç sakal ve bıyıkları yağlamaları, boyamaları, ondan sonra oje ve ruj kullanmak mesela, vücuda veya ihram örtüsüne güzel kokular sürünmek ve parfüm kullanmak, eşiyle ilişkiye girmek veya buna yol açacak davranışlarda bulunmak, şehvi duyguları tahrik edici şeyleri konuşmak, günah şeyler konuşmak, bütün bunlar ihramlı için yasaktır. İhram boyunca bu yasaklardan uzak durulması gerekiyor. Bunlardan bir kısmı sair zamanlarda da yasaktır ama özellikle ihramlıyken bu hususlardan uzak durulması gerekiyor. Bunlara ek olarak diğer zamanlarda da <coughs> haram ve yasak olan başkalarına zarar vermek, kavga etmek, sövmek, kötü söz ve davranışlarda bulunmak gibi tutum ve davranışlar da ihram yasakları içinde değerlendirilmektedir. Bunlar başkaları için de günahtır. İhramlı için daha fazla günahtır. Çünkü ihrama giren kişi ihrama girdiği andan itibaren ibadettedir. Günahı daha da ağırlaşmış olmaktadır. Bu yasaklara uymayanlara yasağın durumuna göre bir takım cezalar gerekmektedir. Bu yasakları işleyenlere bu cezalar en hafifinden en ağırına doğru bir miktar sadaka vermekten başlar, yapılacak umrenin iptal olmasına kadar uzanan bir takım cezalar vardır ki ihtiyaç durumunda bu hususların hocalara, bu işi bilen insanlara sorularak onlardan öğrenmesi gerekmektedir. İhramlı için yasak olmayan bazı fiil ve davranışlar vardır. Bunlar yasak zannedilir ama yasak değil. İhramlının mesela yıkanması, gusül yapması, Parfümsüz sabun kullanması, diş fırçalaması, diş çektirmesi, kırılan tırnağı ve zarar veren bir kılı koparması, kan aldırması, iğne yaptırması, yara üzerine sargı sardırması, kol saati, yüzük ve bilezik takması, kemer kullanması, omuzuna çanta alması, yüzü ve başı örtmeden üzerine battaniye, pike ve benzeri şeyler alması, palto ve benzeri giysileri giyinmeksizin omuza alması yasak değildir sevgili izleyiciler. İhrama giren kişi harem bölgesine girecektir tabi. Günümüz şartlarında uçakla gidildiği için kısa bir sürede Cidde'ye inilmektedir. Doğrudan Harem-i Şerif'e gidecekse havaalanında genellikle ihrama girilir. Uçakta girmek zor olacağı için mikattan önce ihrama girmek lazım normalde. Doğrudan Cidde'ye inilmekte ve Harem-i Şerif'e gidilmektedir. Eğer ilk önce Medine-i Münevvere'ye gidilmeyecek ise, Medine-i Münevvere'ye gidilecekse önceden havaalanında ihrama girilmez. Medine-i Münevvere'den Mekke-i Mükerreme'ye intikal sırasında ihrama girilir. Harem bölgesine girişten kısaca söz edelim. İhrama giren kişiler içtenlikle dua ederek ve Yüce Allah'ı anarak Harem-i Şerif'e yönelirler. Dışarıdan gelenler Mekke'ye vardıklarında kutsal iklime ulaştıklarından dolayı Yüce Allah'a şükrederler. Mekke'de yine telbiye, dua ve diğer zikir ve tesbihat cümlelerini bolca söyleyerek, bunları dillerinden eksik etmeyerek Harem-i Şerif'e doğru giderler. Bunlar söylemese de olur elbette muhakkak ama İhrama girdiği andan itibaren ibadet içerisinde olduğu için zamanını boş geçirmemesi ve bunlarla değerlendirmesi, hele hele her bir anı duadan ibaret olan bu zaman dilimini dua ederek Cenab-ı Hakk'a yönelmesi iyi olur. Ancak bilenlerin bunları söylemesi gerçekten güzel olur. Harem-i Şerif Kabe'yi çevreleyen mescittir biliyorsunuz. Tavafı başlamadan evvel telbiyeyi kesmek gerekiyor. Kabe'yi görür görmez telbiyeyi keserler. Daha sonra umre tavafını yapacaklardır. Umreye başlanacaktır. Kısaca tavaftan söz edelim. Tavaf, Hacer-i Esved hizasından başlayarak usulüne göre Kabe'nin etrafında ibadet maksadıyla 7 dönüşten ibarettir. Her bir dönüşe bir şavt deniyor. 7 şavttan oluşuyor tavaf. Tavafa başlamadan önce erkekler vücudun üst kısmına örtülen peştemalin bir ucunu sağ koltuk altından geçirerek sol omuza atıp sağ kolu omuzla birlikte açıkta bırakırlar. Buna ıstıba deniyor. Sonunda sağ yapılacağı için umre tavafında bu ıstıba yapılır. Tavaf bitince omuz kapatılır. Umre tavafı için Hacer-i Esved hizasına gelmeden Allah'ım senin rızan için umre tavafı yapmak istiyorum, bunu bana kolaylaştır ve benden kabul buyur diye niyet edilir ve Hacer-i Esved'in hizasında Kabe, Hacer-i Esved istilam edilerek Kabe sol tarafa almak suretiyle tavafa başlanır. Bir şavt tamamlanıp Hacer-i Esved'in hizasına gelince tekrar Hacer-i Esved'i istilam ederek tavafa devam edilir. Bilenlerin tekbir, tehlil ve dua ile, salavat-ı şerife ile bunu değerlendirmesi gerekmektedir. Bu dualar okunmasa da tavaf geçerlidir. Önemli olan içtenlikle Cenab-ı Hakk'a yönelmektir. Bu hususta hazırlanmış olan bir takım dualar vardır. Bu duaları illa okumak şart değildir ama bunlar birer numunedir. O dualar ve benzeri dualar yapılabilir. Hacer-i Esved'in hizasına varılınca eller içleri Kabe'ye doğru olacak şekilde omuz hizasına namaza durur gibi kaldırılıp tekrar Hacer-i Esved istilam edilmek suretiyle Bismillahi Allahu Ekber diyerek istilam edilmek suretiyle tavafa devam edilir. Böylece 7 şavt tamamlanıncaya kadar Kabe'nin etrafında devam edilir. Buna istilam diyoruz. Hacer-i Esved'i selamlama anlamında. Ellerin esas istilam ellerin Hacer-i Esved'in üzerine konup onu öpmek şeklinde gerçekleştirir istilam ama günümüzde izdihamdan dolayı, izdiham sebebiyle bu pek mümkün olamamaktadır. Bu sebeple Hacer-i Esved'e uzaktan elle işaret edilir. Tavaf esnasında Kur'an-ı Kerim tilaveti, dua ve zikir yapılması elbette çok güzel olur. Tavafın Hatim Kabe'nin kuzey tarafındaki yarım daire şeklindeki duvarın dışından yapılması gerekir. Tavafın ilk üç şavtında erkekler kısa adımlarla koşar gibi çalımlı şekilde yürürler. Buna remel deniyor. Bu yapılmasa da bir eksiklik olmaz. Remel sadece arkasından sağ yapılacak olan tavaflarda yapılabilir. Tavaf esnasında bağırarak dua etmek çok uygun değildir. Başkalarını rahatsız eder. Bu durum orada huşu içinde tavaf yapan bazı insanları rahatsız edeceği için bundan uzak durmak gerekiyor. Önemli olan duanın içtenlikle yapılmasıdır.
Duanın Arapça olması şart değildir. Herkes kendi içinden geldiği şekilde dua edebilir. Belirttiğimiz gibi önemli olan içtenliktir. Tavaf esnasında dua edilir, tekbir ve tehlil getirilir, tövbe ve istiğfarda bulunulur, Yüce Allah zikredilir, Kur'an okunur. Özellikle Kur'an'dan dua ayetlerinin okunması güzel olur. Böylece Hacer-i Esved hizasından başlayan ilk dönüş tekrar Hacer-i Esved köşesi hizasına varılınca tamamlanmış olur. Beklemeden tekrar Hacer-i Esved selamlanarak ikinci şavta devam edilir. Diğer şavtlar da aynı şekilde yapılır ve 7. şavtın sonunda Hacer-i Esved tekrar selamlanarak tavaf tamamlanmış olur ifade ettiğimiz gibi. Sonra izdihama neden olmamak kaydıyla bu şartla Makam-ı İbrahim'in arka taraflarında iki rekat tavaf namazı kılınır. Kalabalık olması veya oranın müsait olmaması durumunda tavaf namazı başka uygun bir yerde kılınabilir. Tavaf namazının mekruh vakit değilse tavafın hemen peşinden kılınması daha iyidir. Tavaf kesintisiz olarak yapılır. Tavaf sırasında farz namaz için kâmet getirilmesi, abdestin bozulması ya da yorulup dinlenme ihtiyacı duyulması ve benzeri durumların dışında tavafa ara verilmemelidir. Böyle mazeretlerin ortaya çıkması durumunda tavafa ara verilip daha sonra kalınan yerden devam edilir. Tavaf namazından sonra dua edilir, zemzem içilir ve zemzem içilmesi de güzel olur. Bundan sonra hemen saya geçilecektir. Koşmak, hızlı yürümek anlamına gelen say, Safa ile Merve arasında usulüne göre gerçekleştirilen gidiş gelişlerden gidiş gelişlere denir. Terim olarak ise say şöyle ifade edilebilir. Safa'dan başlayarak Merve'ye, Hac ve Umre'de Kabe'nin doğu tarafındaki Safa tepesinden başlayıp Merve'ye 4 gidiş, Merve'den Safa'ya 3 dönüş olmak üzere bu iki tepe arasındaki gidiş gelişe denmektedir. Say esnasında Safa ile Merve arasında vadinin en derin kısmında eskiden vadiydi. Şu anda tabii yeni düzenlemelerle vadi olduğu fark edilmiyor. Yeşil olarak ışıklandırılmış kısımlar arasında daha canlı ve hızlı yürümek anlamında hervele yapılır. Erkekler bunu yaparlar. Say yapacak kişi Hacer-i Esved'i istilam ederek Safa tepesine yönelir. Allah'ım senin rızan için umre sayını yapmak istiyorum. Bunu kolaylaştır ve kabul buyur diyerek Niyet eder, Kabe'ye döner, tekbir, tehlil ve salavat-ı şerife okur ve içtenlikle dua ederek sa'ya başlar. Sonra Merve tepesine doğru yürüyerek sa'yın ilk şavtına tekbir, tehlil ve dualarla başlayarak devam eder. Burada da yine Kabe'ye yönelerek tekbir, tehlil ve salavat-ı şerife okunur, dua edilir. Sonra Merve'den Safa'ya doğru yürünür. Safa'ya varınca ikinci şavt tamamlanmış olur. Sevgili izleyiciler, diğer şavtlar da aynı şekilde yapılır. Yedinci şavt tamamlandıktan sonra Merve'de Kabe'ye karşı dönerek dua edilir ve say da bu şekilde tamamlanmış olur. Böylece Umre'nin haccı, Umre'nin tavaf ve sayı tamamlanmış oluyor. Sonra tıraş olup ihramdan çıkma aşamasına gelmiş oluyor. Saçlar tıraş edilmek suretiyle, dipten tıraş edilmek suretiyle erkekler için veya kısaltılmak suretiyle ihramdan çıkılır. Erkekler saçlarını ya dipten tıraş ederler veya kısaltırlar. Kadınlar ise saçlarının ucundan bir miktar kesmek suretiyle ihramdan çıkarlar. Tıraş olmadan ihramdan çıkılmış olmaz veya saçlar kesilmeden. Tıraş olduktan sonra umre ihramından bu şekilde çıkılır. Böylece geçici olarak başlamış ve bu vakte kadar sürmüş olan ihram yasakları da ortadan kalkmış olur. Umre tamamlanmış olur. İhramdan çıkma aşamasına gelmiş ihramlı kimseler kendilerini ve birbirlerini tıraş edebilirler. Mekke-i Mükerreme'de bulunulduğu sürece beş vakit namazı Harem-i Şerif'te kılmaya özen gösterirler umreye giden kişiler ve fırsat buldukça da bol bol nafile tavaf yapmak suretiyle vakitlerini bolca değerlendirmeye çalışırlar. İmkan bulunca Harem-i Şerif'te Kur'an-ı Kerim okumaya gayret etmek lazım. Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu yerlerde Kur'an-ı Kerim'in okunması daha bir anlamlıdır. Uzaktan gelenler nafile namaz yerine nafile tavaf yapmayı tercih ederler genellikle. Mekke-i Mükerreme'de zaman olabildiğince iyi değerlendirilmeye ve elinden geldiğince bu süre değerlendirmeye çalışılır. Sevgili izleyiciler, Umre'yi kısaca yapılışı itibariyle açıklamaya çalıştık. Cenab-ı Hak kendilerine umre nasip olan kardeşlerimize umrelerini güzel bir şekilde yapmayı ve gidemeyenlere oraya gidip umre yapmayı, gidenlere tekrar gitmeyi nasip eylesin ve umre yapanların umreleri mebrur olsun der. Hepinizi tekrar hürmet ve muhabbetle selamlarım.